Noktada zor günler yaşadık. Ancak burada yatırımcılara söyleyeceğimiz tek şey şu: sakin kalmaları ve kendi eğitimlerini bu konuda tamamen almaları oluyor. Çünkü çok geniş bakabileceğimiz bir sektör olduğunu söyleyebilirim. Yani sadece Bitcoin'le ibaret ve oradaki Bitcoin düşmesiyle çıkmasıyla ibaret değil. Tamamen kripto paraların ve biliyorsunuz blockchain'in belli başlı bir teknolojisi var ve hepsi bir şeylere hizmet vermeye çalışıyorlar. O sırada bu hafta Elon Musk'ın Twitter alımıyla alakalı bir askıya alma haberi de geldi. Hatta yeni geldi bu haber. Biliyorsunuz daha önce bu haber Elon Musk'ın Twitter'ı satın alma haberinden sonra bazı Dogecoin gibi coinlerde yükseliş yaşamıştık. Bugün böyle de bir haber geldi. Biliyorsunuz Elon Musk kripto para tarafında büyük oyunculardan biri. Genel itibariyle haftayı böyle geçirdik. Zor bir hafta oldu bizim için.
Evet.